Ece Ronay'ı konuşacağız. Ece Ronay dini nikahla evliyim şu an. Bana yenge deyin. Yenge mi? Uf, yengeye bak. İlik gibi. <laughs> O senin.
Yengen yengen.
Devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi Ece Ronay kimdi lan bu abimizin adı? Mehmet miydi? Mehmet kardeşimizle nişanlanıyor. Bir videosu var, onu izleyeceğiz şimdi. İzleyelim. Ondan sonra da düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Hadi bakalım. Oh, dedikodu var.
Hmm, bayılırım.
Dini nikahla evliyim şu anda. Bana yenge deyin. Ece Ronay evlendi, Allah utandırmasın. Şok şok şok. Bu ay düğün de var. Elden gittim, görüşürüz. Allah hayırlı olsun. Hayırın yolları bayır ablacığım. Bebeksi bir prense bakayım. Of, bebeğim gibi. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ece Ronay Mehmet kardeşimizle nişanlanmış. Zamanında Mehmet Ali Erbil olayında Mehmet kardeşimize neler demişti Ece Ronay, hatırlayacağınız üzere ben şu an tam hatırlamıyorum ama bir flashback. Ece Ronay'ın nişanlısı ve Mehmet Ali Erbil bir araya gelmesinin ardından konuyla ilgili video çekerek özür videosu paylaştılar.
Ece Ronay'ın nişanlısı ve Mehmet Ali Erbil bir araya gelmesinin ardından konuyla ilgili video çekerek özür videosu paylaştılar. Özür videosunu kabul etmeyen Ronay, nişanlısı hakkında sanırım artık nişanlım değil.
Özür videosunu kabul etmeyen Ronay, nişanlısı hakkında sanırım artık nişanlım değil. Böyle konuşmuştu, hatırladığım kadarıyla kötü konuşmuştu. Biz artık bittik, bu saatten sonra olamayız gibisinden bir konuşma yapmıştı. Ama şu anda nişanlanmış ve çok yanlış bir zaman yani sen şarkı çıkarmadın Ece, nasıl yapacağız onu? Bir ay sonra bir şarkı geliyor olabilir arkadaşlar, ona hazırlık da olabilir bu. Çünkü Ece Ronay böyle fırsatları her zaman değerlendirir. Şarkının önünden patlatarak, hype'ını yakalayaraktan şarkıyı dinlettirir herkese. Onun dışında gerçekten Ece Ronay yani çok tutarsızsın. Mehmet kardeşimize zamanında neler demiştin? Yani olmayız, bitti falan filan, artık nasıl nişanlım olabilir gibisinden konuşarak şimdi nişanlanman da on numara hareket. Bir de tüm halka seslenişi var Ece'nin, onu izleyeceğiz şimdi. Halka sesleniş yapıyor. Tüm halka değil tabii ki de, belirli bir kısma. Evet.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba abla.
Ben artık beyni olmayan hiç kimseyle muhatap olmak istemiyorum.
He? Oo.
Lütfen beyni olmayanlar usulca beni engellesin. Teşekkürler.
Rica ederim. Abla nikah düştü. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar dolaylı yoldan nikah düştü. Çünkü zamanında sen Mehmet'e, bizim Mehmet saf. Yaptığı hareketleri de biliyorsunuz arkadaşlar. Ece Ronay canla başla mücadele ederken, Mehmet Ali Erbil olayında haklı çıkmaya çalışırken Mehmet gitmişti Mehmet Ali Erbil'in evine ve çeşitli bir pusuyla bir videoya maruz kalmıştı. Onu hatırlıyorsunuz değil mi? Yani bu neyin göstergesi? Saflığın. Yani ne bileyim, Ece Ronay olabilir mi böyle bir şey? Bilmiyorum. Yapacak da bir şey yok. Ece Ronay çok zeki bir ablamız gerçekten. Muhteşem kurgularla kendini bu noktaya kadar getirdi. Prim çalışmaları yapa yapa gelmiş olduğu nokta gerçekten inanılmaz. Çok zeki ama çalışmıyor. <laughs> Bitti mi bu?
Herkese selamlar. Gün geçmiyor ki yeni bir olay olmasın.
Dur az. Oh.
Bugünkü olayımız Ece Ronay.
Evet.
Hepiniz tanıyorsunuz değil mi?
Ben tanıyorum.
Ece Ronay Mehmet Ali Erbil ile yaşadığı diyalogdan sonra nişanlısı Mehmet ile ayrılmıştı.
Evet. Doğru.
Ece Ronay eski nişanlısı Mehmet ile yeniden barıştı. Çoğu kullanıcı bu olaya tepki gösterirken bir kişinin yorumu dikkatimizi çekti.
Aa. Ne dedi?
Cio daha iyiydi. Ece Ronay bu yorum karşısında sessiz kalamadı ve şu yorumu paylaştı.
Evet.
Cio daha iyiyse gitse al. Artık insanları karşılaştırmayın tarzında bir yorumda bulundu.
Ne?
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hepinizi bekliyorum. Hoşçakalın.
Hepimizi nereye bekliyorsun? Geliriz. <laughs> Yani ben bu konu hakkında herkesin haklı olduğunu düşünüyorum. Sen bütün ilişkilerini bizim gözümüzün önünde soka soka yaşayıp ondan sonra da eskisiyle yenisini karşılaştırdığında kimle kimi karşılaştıralım? Kıvanç Tatlıtuğ'la bunu mu karşılaştıralım? Tabii ki de eskisiyle karşılaştıracağız. Geleceği de göremediğimiz için, eğer ki bu son olmazsa yeniyi de bilmediğimiz için şu ankiyle eskiyi karşılaştırırız. Ben de yaparım abi, ne yapayım? Sen her şeyi gözümüzün önünde yaşarsan, hem sen demiyor muydun? Ben bir tane iş adamıyla artık sevgiliyim. Onu bu piyasada göremeyeceksiniz. Eniş
Eniştenizin sosyal medyayla uzaktan ya da yakından alakası yok.
Tamam.
Herhangi bir yani böyle fenomenliği yok. Enişteniz normal bir iş adamı.
Oo, business class.
Ee, yakın zamanda tanıştık. Bugün de klibe sürpriz yapıp bir evlilik teklifi geldi.
Price motherfucker.
Ben de beklemiyordum çünkü o kadar ilerlemiş bir ilişki değildi. Bana, bana da sürpriz oldu ama hani düşündüğünüz gibi TikTok videoları, bilmem neler, işte Instagram postları gibi
Bize de. Evet. TikTok videoları, Instagram postları gibi şeyler olmayacak.
şeyler olmayacak çünkü onun bu işlerle gerçekten işi yok.
Tamam. Sosyal medyayla işi yok diyordun. Senden çok görür olduk lan. Nasıl olacak o iş? Harbiden tutarsızsınız ya. Siz bugüne kadar benim bir tane real kız arkadaşımı bu piyasada gördünüz mü? Görmediniz. Görürseniz de boku çıkmaz. Çağırırım arkadaşlar, yeni bir ilişkim var. Hayırlı olsun. Hepinizin dualarını bekliyorum. <laughs> Amin. Pilavlıya da gelin falan derim. Yollarım yani. Milletin ağzına sakız etmem, anladın mı? Çünkü bu olaylar gerçekten önemli olaylar. Aile.
Her şeydir.
Devam.